Eyvah, gündüz olmadan evime dönmem gerekiyor. Eyvah, gündüz oluyor. Az kaldı, az kaldı. Şuradan hemen kapıdan evime gireyim. Eyvah. Ah, bacaklarım çok acıdı. Of, neyse yetiştim Allah'tan. Şatoma geri geldim. E, neyse yukarıya çıkayım, odama gitmem gerekiyor. Oh oh, bugün yine mama bulamadım kendime. E, ne yapacağım bilmiyorum. Neyse şuradan hemen uyuyayım bari. Hop. Allah. Allah. Vallahi uykumu aldım yeterince. Kalkayım bari. Gece de olmuştur artık. Of of. Bakalım çiçeğimiz burada mı? Çok değerli olan bir çiçeğim benim burada. Tamam, kimse ellememiş buna. Ee, bakalım köyde neler var ne yok. Çok da karnım acıktı. Eyvah, o da ne öyle, birisi var orada, gördünüz mü? E, kim o? E, ne öyle acaba?
Ya of of ya, çiçek en son buralardaydı. Özellikle daha dün baktım. Niye şimdi bu taraflarda hiç öyle bir şey yok? O çiçeğe ihtiyacım var benim ya. Kim aldı acaba? Ama köyde de bu saatte kim olacak ki? Of ya, kesin köyün çocukları bir şeyleri falan aldı ya. Nerede o çiçek ya? Acaba azıcık şu tarlalara falan bakayım. Hayvanlar koparıp bu tarafa falan mı götürdü? Öf of.
Eyvah, e, aradığı çiçeği sanırım ben biliyorum. Ben de olan çiçeği arıyor. Ama neden arasın ki? Bu çiçek yapabileceği kapasitesi çok yüksek yani. E, bu çiçek hem canlandırıyor, hem iyileştiriyor, hem her şeyi yapıyor. Allah, e, ne yapayım? Ben, ben de olduğunu bilmemesi gerekiyor. E, bakayım, karnım da gerçekten çok acıktı. Ne kadar kanım kaldı. E, biliyorsunuz ki ben insanlardan beslenmiyorum. E, şunu alayım bari yanıma. E, tamam, bu kadar yeter sanırım. Ne taraflarda dolaşıyor? Hala ağaçların altında orada.
Ya nerede bu çiçek ya?
Tamam.
Bulamıyorum, o çiçeğe ihtiyacım var. Yoksa onu bulamazsam bu dünyadan kopup gideceğim anlamına geliyor.
Oo, nasıl yani, ölecek mi? E, bakalım tamam. E, ben biraz köyün üstünde dolaşacağım. Bakalım neler var. Etrafta biliyorsunuz ki kurtlar var. Yani kurt adamlar var. Ben onları hiç sevmiyorum. E, nedense hep peşimdeler. E, tamam tamam bakalım. Bu çevrede genelde kurt adamlar oluyor. E, tamam, bu arkadaşa da söylemem gerekiyor sanırım. Fazla dolaşmasın. Hey! Burada ne işin var?
Ay ay, ne oluyor burada? Ne, sen de kimsin, sen de kimsin?
E tamam tamam, sakin ol. Ben insancıl vampirim, tamam mı? E şu karşıdaki şatoda yaşıyorum.
Ne? İnsancıl vampir mi? Defol hemen önümden, görmek istemiyorum seni. Sen de kimsin?
E, neden böyle bir şey diyorsun ki ben? Yani vampirim alt tarafı. Baksana şu halime.
Ya seni burada görmek istemiyorum, tamam mı?
A
Çık lütfen. Vampirler bir kere insanlar in, e, insan şey, e, hayvansal vampirmiş. Ne, ne diyorum ben ya? Defol önümden, çık. Görüşmek istemiyorum seninle.
hayır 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 hayır. Tamam, sakin ol. Ben gerçekten de insancıl vampirim. Yani baksana. E, burada bir tane e, köpeğin kanı var işte. Şurada bak bak bak.
Iı, köpeğin kanı mı?
Evet, al, denemek ister misin?
Ha.
Sen vampir değilsin ama zaten yani ben içiyorum onları ama tadı zaten biraz çok garip.
Bununla seni tam tamına bir tavşana çevirecek bir iksir yapabilirim aslında.
E, e, ne? Sen büyücü müsün?
Eee, şey ben hiçbir şeyim. Beni buralarda falan görmedin, tamam mı? Eee, neyse benim gitmem gerekiyor.
E, nerede yaşıyorsun?
Görüşürüz.
Hayır hayır, buraya gel.
Hayır. Gitmem gerekiyor. Sonra görüşürüz. Ya da görüşmeyelim.
Aa, eyvah.
Sen bir vampirsin. Hadi bay bay.
E, tamam. Aa, çok garip birisiydi. Gördünüz mü? E, kanımı da aldı gitti. Neyse, Allah'tan son damlam değildi yani. Ben de şatoma geri döneyim bari. Hop, şuradan hemen şuradan odama giriyorum. Evet. Ee, acaba niye yani ben daha önce burada onu görmedim. E, yeni gelmiş olmalı bu köye. Allah Allah. Hmm, bir terslik var içeride. Neyse, gündüz de oluyor, şuna bakın. Neyse, ben en iyisi tekrardan uyuyayım. Hmm, yarın onu tekrardan izlemeye koyulacağım. Bakalım neler çeviriyor. Hmm, büyücü olabilir gerçekten de. Neyse, şöyle yatayım tekrardan. Hmm.
O elindeki kanı bize vereceksin. O kan bize ait. Beni duydun mu?
Bak o kanı ben almadım, tamam mı? Biri bana verdi sadece. Gerçekten benim kurtlar, kurt adamlarla falan hiçbir alakam yok.
E, nasıl yok? Kim verdi sana o kanı?
Eee, şey bana bir tane şey bir çocuk verdi kan yani şey bakın e, şey ben herhangi bir insanım gerçekten sizin gibi kişilere benim zararım yok, lütfen beni bırakın.
Hmm, seni bırakmayacağız. Seni esir alacağız şimdi. O kanın kim olduğunu söylemezsen, kimden aldığını söylemezsen seni var ya yiyeceğiz.
Hayır.
Hem de paramparçık edeceğiz.
Hayır hayır. Hayır hayır bakın lütfen durun beni bir dinleyin. Ee, şey e, benim böyle bir kötü niyetim yok aslında. Ben sadece şey e, böyle etrafta dolaşan masum küçük bir kızım. Yani sizin sandığınız gibi o düşmanınızdan değilim. E, gerçekten bak sen bir kadınsın. Benimle empati kurabilirsin. Yani birisi gelip mesela sizi bu şekilde sıkıştırsa sen rahatsız olmaz mısın?
Ya kızım, ne köşeye sıkıştırmamızdan bahsediyorsun sen? Sen bizim kanımızı çaldın ve bize ihanet ettin. Bu çok büyük bir suç ve şimdi seni yiyeceğiz. <laughs>
E, ne? E, be- ama bakın yanlış yapıyorsunuz. İmdat, imdat, yardım edecek kimse yok mu?
Gel buraya, gel buraya.
Hayır, hayır.
Hmm. Hı.
İmdat, yardım edecek hiç kimse yok mu?
Hı. Hmm.
Yardım edin.
O ses de ne öyle ya? E, Az önce tanıştığım kıza benziyor bu. Sesi uzaklardan geliyor. Vampir seslerini duyduğum için geliyorum hemen. Bekle, geliyorum. E, neredesiniz? Aa, evet orada gördüm.
Yardım edin.
E, tamam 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 tamam.
Hayır, ellerimi ısırmayın, durun.
A, e, ne? Ne oluyor burada?
Ha? Ha?
Ha, ne oluyor burada?
Iı, Sen, sen ne alaka?
Şu an?
Ee, sesini duydum, bağırdığını duydum. Senin kurtlarla ne işin var bakalım burada?
Benim kurtlarla bir işim yok. Bunların ikisi beni beni yemeye çalıştı. Senin verdiğin kan yüzünden.
Nasıl yani? Benim verdiğim kan yüzünden mi?
Evet, beni köşeye sıkıştırdılar. Lütfen beni rahat bırakın.
E, çab- çabuk benim tarafıma geç. Sen onlardan değilsin. Gel buraya bakalım.
Tamam, tamam geldim.
Hı, bakalım sorunları neymiş bunların? Ne istiyorsunuz bizden?
Bu kızda olan kan bizim kanımız. Ta uzaklardan kokusunu aldım bunun.
E, Nasıl sizin olabilir bu kan? Ben sizin kanınız olduğunu bilmiyorum ki zaten. Ben bunu ayrıca köpekten aldım. E, evet öyle değil mi?
Ya bu sen ya sence köpek aynı türdenler. Onlar kurt adamlar. Yani köpek de aynı tür.
En azından insanlarla beslenmiyorum. Onlar da tolere göstersin bu tarz şeylere. Of of. Neyse çabuk çabuk bunlar var ya deli eder bizi. Gel gel gel. Hadi bin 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 bin.
Ya tamam o zaman bir sırtına mı bineyim?
Evet tabii ki de gel kucağımda alacağım seni.
Ya dur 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 ama bir dakika bak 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 bu bizim için çok tehlikeli olabilir, tamam mı?
Hı.
Beni yere düşürürsen benim hayatım biter anlamına geliyor.
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Hadi bakalım hazır mısın? Alıyorum seni kucağıma.
Ya ya dur dur bak ama hazır falan değilim, tamam mı? Beni hemen öyle kucağına alamazsın.
A- e, Alırım bile. Hadi bakalım gidiyoruz.
Ya ne yapıyorsun sen? Ya bak, bak beni evime falan bırak, tamam mı? Ben hiçbir yere gitmek istemiyorum başka.
E, senin evin nerede ki?
Hemen şu karşında gördüğün pembe ev.
Hoppa. Hangisi burası mı?
Evet evet orası. Bak zıplatma o kadar ya. Midem bulanıyor.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alışırsın ya zamanla. E, hadi bakalım seni evine götüreyim, yatağına yatırayım.
Ya of ya.
Böyle bir şey olmaz.
Ya niye, ya niye yatağıma yatırıyorsun? Öf tamam bırak. Burada bu, bu, bu- burada ben hallederim, tamam mı?
Ha, tamam. Eyvah gündüz oluyor. E, benim hemen içeride kalmam lazım. Bir yerde kalmam lazım. Bu saatte şatoma gidemem.
Ne gündüz mü oluyor? Ne alaka ya?
E, aa, hayır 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 hayır.
Bakayım. Aa, aa sen aa sen gündüzleri dışarı çıkamıyor musun?
Hayır ben gündüzleri dışarıya çıkamıyorum. E, ama evin çok güzelmiş. Şuraya bakar mısın? E, sen nelerle uğraşıyorsun peki?
Ha, gündüzleri dışarı çıkamıyorsun. Bunu deney kitabıma en iyisi yazayım. Bak bunu bilmiyordum.
E, deney kitabın mı?
Demek ki vampir. Evet, deney kitabım.
Nasıl yani? E, sen büyücü müsün veyahut da nesin?
Yani evet tamam ben büyücüyüm, tamam mı? O çiçeği de zaten akşam yani karşılaştığımız ilk gün o yüzden arıyordum. Ben büyü yapıyorum ama kötü amaçla değil tabii ki. E, bazen de deneyler de yapıyorum. Mesela e, sizin gibi canlardan deney alıyorum. Ondan sonra mesela sevmediğim bir işi tavşana, fareye bile çevirebilirim.
A, ciddi misin sen? Ben bunları bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Ee, o zaman ismin ne? E, yani tanışalım o zaman.
E, benim ismim Mila. Senin adın ne?
O benim adım da Vampir Leo. Ben buranın e, vampiri, vampir kralı gibi bir şeyim yani.
Hmm.
Herkes ben benim emrimdedir.
Vampir kralı. Vay be çok ilginçmiş gerçekten. Neyse senin şu vampir e, van yani vampir Leo.
Hı hı.
Senin şu verdiğin kurt adam şeyini alayım da şuraya koyayım bakalım. Şu mantarı da oraya koyayım.
Oha.
Of of o çiçeği bir türlü bulamadım biliyor musun vampir Leo?
E, Peki o çiçeği ne için arıyorsun Mila?
Ya, o çiçeği ne için mi arıyorum? Eee, şey ya bak benim bir rahatsızlığım var, tamam mı? Eğer o çiçeği kendi iksirime katmazsam ölebilirim.
Tamam. Ö- nasıl ölecek misin yani?
Evet, üstümde bir bitmeyen bir lanet var ve bizim bu aile boyu böyle gider ve o çiçeği bulan aile, eee, eğer ya istediği iksiri yapabilirse ve o iksiri içerse iyileşiyor.
Hı hı.
Ama o çiçeği bir türlü bulamadım. Aslında buldum ama o çiçeği birisi çalmış eminim. Hatta onu gömdüm biliyor musun? Başka birisi bulmasın diye. Of, hayvanlardan biri mi yedi acaba o çiçeği? O çiçek çok sihirli, ona ihtiyacım var. Bu yüzden hep deneylerle uğraşıyorum.
Hmm, seni anladım fakat e, b- bende ö- o tarz bir çiçek var. E, yolda bulmuştum, almıştım fakat koruma altında şu an Mila. E, e, diğer insanların eline geçmesin diye ben e, şatomda saklıyorum onu, istersen sana verebilirim ama e, kötü bir şey yapmayacağından emin olmam gerekiyor.
Ne gibi kötü bir şey yapacağım ki? Kendi sağlığım için içeceğim tabii ki.
E, bilmiyorum Mila, yani e, onu alan her şeyi yapar. Hatta dünyanın sonunu bile getirebilir.
Tamam o zaman, eee, şey şimdi hadi beni oraya götür, tamam mı? Bunu hemen içmem gerekiyor bak. Ay, şimdiden başım dönmeye başladı. Çok fazla vaktim kalmadı. Lütfen beni oraya götür.
E, İlk önce sabretmen gerekiyor Mila. Çünkü şu anda dışarısı gündüz. Bizim uyumamız gerekiyor. Bu sesler de ne böyle? E, Ben biraz korkuyorum bu evden.
Ya ya bir şey olmaz. Onlar küçük hayaletler. Onlar benim arkadaşlarım.
Hmm, çok garip.
Eve yabancı birisi geldiğini görünce korkmuşlardır. Korkmayın çocuklar. O iyi birisi. Benim hayatımı kurtardı.
Tamam o zaman biraz uyuyup yarın devam ederiz o zaman. Hadi bakalım, ben biraz kestirmem gerekiyor Mila. Yatağından uyuyacağım. Hmm.
Evet, tamam o zaman ben de buraya kıvrılıyorum. Iıı, ay şöyle yattım. İyi geceler Leo.
İyi geceler Mila.
Abrakadabra, alakamando, mama mamando, abrakadabra.
Hmm. Hmm, ne oluyor? Ha, bu sesler de ne? Ne yapıyorsun Mila be? Aa, delirdin mi sen?
<laughs> Seni korkutmak istedim Leo.
Oo, çok garip bir rüya gördüm. Neyse, e, gece oldum bari.
E, gece oldu mu?
Oo, şu hayaletlerin de gerçekten çok can sıkıyor bazen.
O.
Alt kata gidelim mi?
Onlar benim arkadaşlarım Leo ama madem korktuysan gidelim bakalım.
Hadi gel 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 gidelim bakalım alt kata. Gündüz olmuş mu? Şu kapıyı açıp bakar mısın? Eğer ben açarsam yanabilirim yani, taşlaşabilirim.
Tabii ki bakarım.
Aç bakalım.
Tamam Leo, bakıyorum şöyle bir. Aa evet, gece olmuş. Gel bakalım Leo.
Hah, oh sonunda ya. En sevdiğim saatler. Neyse. Hadi gel gel, benim şatom bu tarafta. Unuttun mu?
E, e, tamam o zaman ama beni kucağına alma, sırtına binmek istiyorum bu sefer.
Tamam. O zaman sırtıma bin. Sıkı tutun.
Tamam.
Gidiyoruz. üç, iki, bir hoppala.
Tamam.
Eyvah uçamadım. Hop. A, a, a uçamıyorum.
Aa, dur.
Ha, tamam uçuyorum.
Niye uçamıyorsun? Ya Leo bak dikkat et, çok hızlısın yine.
Of of. E, Tamam tamam tamam, sakin sakin sakin. Hoppa, işte geldik Mila. İşte burası benim şatom.
Ha?
Aa, Dikkatli ol ama bazen e, yarasalar çıkabiliyor.
A,
Gel gel gel, korkma hadi.
Yarasalar mı? Ben senin gibi korkak değilim.
Evet.
Hayvanlardan falan korkmuyorum. Hı.
Hmm, baksana her tarafta bizi izliyor yarasalarım. Gel yukarı gidelim hadi bakalım.
Hmm, onlar sana sanırım akraban sayılıyor Leo.
Hoppa. Evet evet onlar bizden. Gel bak şimdi burada neler var biliyor musun? Burada böyle şatomun balkonu gibi bir yer var.
Neler var?
Her yerden bunu çıkabiliyorsun. Burada benim ilk sefer uçuş denemelerimi yaptığım yer yani böyle. Hoppa bak uçabiliyorum böyle. Gördün mü Mila?
Ner Leo neredesin? Seni göremiyorum.
Hoppa bak buradayım, gördün mü?
Ha gördüm.
Ah eyvah.
Evet.
Bazen çarpıyorum böyle. Bir sıkıntı yok. Hadi gel bakalım.
Hmm.
<laughs> Ee, işte benim odam üst katta ve çiçek de üst katta bu arada Mila.
Tamam gidelim bakalım.
Gel gel gel. İşte burası benim odam.
Vay canına Leo. Burası senin odan mı gerçekten de güzel bir yere gözüküyor. Vay canına bu da ne böyle?
Bu benim yatağım. Ben tabutta uyuyorum.
Deneyebilir miyim?
Tabii çok rahat bu arada. Bak dene.
Şöyle deneyeyim bakalım. Hmm. Ay, bu- ay çok sıkıldım buradan. Oh, daraldı içim ya. Burada nasıl yatıyorsun?
Vallahi mis gibi uyuyorum. E, işte bak burada benim yazdığım kitaplar falan var. E, ben çok büyük yaşındayım bu arada.
Ha, yazdığın kitaplar mı? Vay canına bu senin yazdığın kitaplardan bir tanesini en çok çok sevdiğim bir kitaplarmış. Demek ki onun yazarı sensin.
Tabii ki de benim. Şapşal. <laughs> Neyse.
Vay canına.
E, aradığın çiçek bu muydu?
Aa, hayır aradığım çiçek bu değildi benim. Ah evet işte aradığım çiçek benim bu.
Ha, bunu mu arıyorsun?
Evet benim aradığım çiçek işte bu.
Eyvah. Ama Mila seni uyarmam gerekiyor. Bu çiçeği yani kullandıktan sonra yan etkileri çok etkili olur. Hatta yani yaramasından fazla daha çok yan etkisi oluyor bunların.
Ya bak korkmana gerek yok. Eğer ben bu çiçeği yemezsem benim için her şey daha kötü olacak tamam mı?
İyi bakalım, sen eminsen al da gitsin. Al bakalım, ye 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 onu.
Tamam aldım. Dur bunu ilk önce iksire çevirmem gerekiyor. Leo. Şöyle, aa şöyle, e, şöyle.
O. Hı.
Hallettim.
O nasıl yaptın onu? İki saniyede yaptın valla. Neyse hadi iç bakalım.
Hmm, birkaç sihirli sözcükle. Tamamdır içiyorum Leo. Nyam, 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 nyam.
Hı, neler oluyor? Bir şey oldu mu? Nasıl hissediyorsun?
Yani aslında bir şey değişmedi gibi. Ben bu kadar etki edeceğini yani etmeyeceğini hiç düşünmemiştim Leo.
O zaman biraz bekleyip de görelim Mila. Bakalım neler değişecek.
Yani iyileştim gibi. Aa balkon da var. Ay çok güzelmiş.
Evet evet buradan ben... A, ne oldu?
Aa,
A, neyin var Mila?
aa, aa, bilmiyorum ne o. Kendimi, kendimi hiç hissetmiyorum. Midem bulanıyor. Başım dönüyor.
Oo.
Ay kötü çok kötü.
Oo, hayır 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 hayır. Tekrar olamaz, tekrar olamaz. Aa, arkadaşlar zehiri çıkarmam için onu ısırmam gerekiyor. Ne yapacağım şimdi? Of, daha önce kimseyi vampire dönüştürmedim. Hmm, ne yapsam ne yapsam? Hmm, Mila sana bir soru soracağım. Beni duyuyor musun? Bana doğru bak, bana bak.
Leo soru sormayı bırak. Sana bakamıyorum. Soru sormayı bırak tamam mı?
Hah.
Şimdi beni iyi dinle.
Sen çok iyi bir arkadaşsın.
Hayır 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 hayır.
Hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim.
Ha, seni ısıracağım Mila. Şimdi sakin ol, hiçbir yere gittiğin yok. Seni de vampir yapacağım. Ee, bunu yaptığım için sana özür dilerim ama artık bir vampirsin. Hazır mısın? Ee, ısırıyorum işte seni. Aa, of of. Uzun saatler oldu. Mila hala ayılmadı. Galiba gerçekten de işi bitti. Ee, sesleniyor galiba.
Leo.
İşe geliyor. Anne geliyor. Şuna bakın.
Leo. Ay, ah.
O. O. Mila.
Leo, ne oldu bana?
Ya gel buraya, gel gel. Buraya gel, buraya gel.
Çiçek etki etti mi Leo?
Bakayım. Ee, hayatta olduğuna göre galiba etki etmiş. Ama sana kötü bir haberim var Mila.
Leo. Ne kötü haberi ya. Sırtımda bir şeyler hissediyorum Leo. Böyle çok garip.
Evet evet. Şimdi her şeyi açıklayacağım. Ee, bana bak. Tamam mı? Ee, az önce yediğin, yani iksirini yaptığın çiçek seni zehirledi ve hayatını kaybetmene neden oluyordu az kalsın.
Ne?
Evet evet.
Nasıl olabilir bu? Ama benim bütün akrabalarım, bütün sülalelerim o çiçekten işte beni nasıl zehirlemiş olabilir? Yoksa ben ölmüş bir insan mıyım? Ben öldüm mü?
Hayır hayır, sakin ol.
Hayır.
Ee, sen artık bir vampirsin. E, çünkü ben seni ölmeni istemediğim için seni ısırdım.
Ne?
E, bu yüzden de artık bir vampirsin. Arkanda da kanatların oluşmaya başlamış.
Ne? Vampir miyim? <gasps> İnanamıyorum. Kanatlarım. Aha, kanatlarım var artık. Ben nasıl vampir oldum?
E, seni ısırdığım için vampir oldun tabii ki de şapşal.
Aa, bu çok garip Leo. Yani ben de artık sabahları dışarı çıkamayacak mıyım?
Evet maalesef sabahları güneşin ışığı bizi yakar. O yüzden e, burada böyle maalesef ki geceleri çıkabiliyoruz.
Aa.
Olsun, geceleri artık daha eğlenceli. Aa!
Aa, hayır, olamaz, olamaz.
Aa!
Aa, oo, uçuyorum Leo.
Hemen de alıştın, şuna bakın. Vay canına.
Uçuşuma bak.
Gel buraya, gel gel.
Uçuyorum Leo.
O zaman ben de sana katılıyorum Mila. Hop.
Tamam, geliyorum. Neredesin Leo? Seni göremiyorum. Leo ben galiba aşağı çakılıyorum.
Aa, aa.
Leo aşağı çakılıyorum.
Neredesin?
Dersen neredesin nasıl?
E, ben dışarı... Evet seni gördüm. Gel gel gel.
Aşağı çakılıyorum Leo.
Hoppa.
Aşağı çakılıyorum, aşağı çakılıyorum. Olamaz, olamaz, olamaz.
Hayır hayır hayır, seni tutuyorum, hadi gel.
Oo, <laughs> biraz dizim acıdı Leo.
Neredesin? Seni göremiyorum Mila hala.
Ay, mavi evin oradayım. Benim evimin oradayım Leo.
Ha, tamam, senin oraya geliyorum o zaman. Hoppala. İşte şöyle. Eyvah, çok dikkatli ol.
Senin kanatların senin kanatların çok e, güzel olduğu için ve çok gür olduğu için şahsen çok güzel hızlı uçabiliyorsun Leo ama ben öyle değilim. Şu kanatlarıma bakar mısın? Şunlara bak böyle oo, aşağı söylüyorum hemen.
Ya vallahi bir şey olmaz. Seninkiler de belki de daha güzel olacak ilerleyen zamanlarda. Hadi bakalım gel.
Oo, bilmiyorum Leo.
Artık benimle şatoda yaşayabilirsin. Arada da bu eve gideriz. Oh, hadi bakalım.
Gidelim o zaman.
Hadi gidiyoruz.